Gel.
Mete, sana bir poşet getirdim.
Hey.
Kargocu geldi, düdüt.
Hı?
Aç bakalım. Ne var bakalım içinde? Acaba ne çıkacak?
Bilmem var.
Aa, neymiş onlar Mete?
Asker. İki tane asker, bir tane özel harekat polisi.
Asker. Aa, bakabilir miyim?
İki tane asker. İki tane asker, bir tane özel harekat polisi.
Evet, se sevindin mi? Sevindin mi bunlara?
Set.
Aa, şöyle bana doğru döndürsene. Ben onların yüzünü çok merak ediyorum. Senin canın sıkılmıştı, değil mi?
Yüzleri böyle. Yüzleri böyle. Bir böyle, bir böyle, bir böyle.
Ay, hangisi özel harekat polisi?
Bu.
Bakayım.
Bu ikisi asker.
Oo, onlar asker. Oo, bak nasıl sırıtıyor. Hihihihi. Düşmanı yakalayacağım.
<laughs>
Bu da bağırıyor. En büyük asker bizim asker. Oo, baksana, bak bak şurada bombası var. Tüfeği var.
o, o, o el bombası bir kere.
Ondan sonra çelik yelekleri var, bıçağı var. Öyle mi? Komando bıçağı var. Bunun nesi var? Ben bunları açalım da öyle mi bakalım?
Hı hı.
Mete, işte artık sıkılmayacaksın bak. Sana yeni oyuncaklar aldım. Aç bakalım. Nasıl açılıyor? Şu daha mı kolay açılır acaba?
Ben düşünüyorum.
Bak şuradan.
Aa, aşamasını buldum.
Buldun mu? Hadi açalım o zaman.
Biraz sert davranmak gerekiyor. Şöyle.
Bakayım.
Hı.
Arka tarafından açılıyor. Ama bantlamışlar ya. Ben ona makas getireyim mi?
Ben bir yerini vuracağım.
İki tane askerin olacak. Bak. Silahlarını da elinde tutabiliyorlar, biliyor musun? Bu da özel harekat polisi. Uf.
Kırmak gerekmiş.
Burada ne yazıyor biliyor musun? Komando polis diyor. Biz Türkiye'de ne diyoruz? Özel harekat polisi diyoruz. Bak çeşit çeşitleri varmış bunların. Sonra onlardan da alırım sana. Böyle e, önünde bomba atabilen bir tüfeği var. Uf, çok farklı şeyleri var. Çok güzel bir oyuncak.
Oh.
Bir deneyelim bunları, beğenirsen. Tamam mı? Pol- bu silahların, ay, silahlı askerlerin nasılmış modelleri? Farklı farklı. Onlarda da farklı farklı askerler varmış.
Bak.
Heh. Açabildin mi?
Aşamadım.
Aa, ben yardım edeyim o zaman sana. Açalım. Sonra çekeriz videosunu.
Önce bunu aşacaktık değil mi?
Karar veremedin mi? Ama en çok hangisini sevdin? Özel harekat polisini mi yoksa askerleri mi sevdin Mete?
Açtın mı?
Evet, yanımdan açılıyormuş.
Oo. Evet. Onları bantlamışlar ya. O yüzden biraz zor açılıyordu. Ah, açmayı başardık sonunda. Hele şükür. Hmm, çok da küçük değilmiş ya. Baksana. Eline sığıyor bu şekilde. Mete.
Benim de sığıyor.
Eline sığıyor değil mi? Bakayım Mete. Senin avucun kadar. Hmm. Senin avucun kadar. Bakalım kolları hareket ediyor. Aa, ayrılabiliyor. Yap bozmuş bunlar. Puzzle gibi. Bak bu şekilde takabiliyoruz. Oturabiliyor mu bunlar Mete? Aa bak oturdu. Oturabiliyor.
Ee, dur sana bir sürprizim var.
Hepsi çıkabiliyor mu yoksa?
Dur sana bir sürprizim var.
Aa bakayım. Bakayım. Aa yelek taktın sen ona. Hmm, baksana. Evet o da pantolonları, ayakları. Başka? O da sırtına mı giy?
Bu.
O da değişebiliyor herhalde. Yeleğini yok. Onu değişebiliyorsun. Mesela bazen bunu, bazen onu mu giyiyor acaba? Bilemedim ki.
Bunu da arkası.
O da arkasına mı takılıyor? He, anladım ama sanırım bakayım. Doğru mu giydirdin acaba?
Ne bileyim.
O tarafı öne, öbür tarafı arkaya mıydı? Bilemedim şimdi. Neyse sonra bakarız onlara.
Aha, ben hatırladım.
Nasıl oluyor? Hangisi öne takılıyor?
Ee, özel harekat polisleri ilk önce, ilk önce asker kıyafetini giyer, sonra onun üstüne özel harekat polis kıyafetini giyer.
Hı. Öyle mi?
İsterse de savaşa gidiyorsa, savaşa gidiyorsa böyle,
Bak burada telsizi var Mete.
şeye gidiyorsa, hırsıza gidiyorsa, hırs kalsına gidiyorsa böyle.
Telsizi var, gördün mü? Ama onun üstüne tekrardan yelek takılmaz. Tek bir tane yelek takılır.
Niye?
Üst üste gibi. Bak tabancası var. Böyle bir tane tüfeği var.
Aa, boynunu çıkarıp da takabiliyoruz. Boynunu çıkarıp da takabiliyoruz.
Boynunu çıkarıp da takabiliyorsun. Çünkü bunlar yapboz gibi. Yapıyorsun, bozuyorsun. İstediğin şekilde değiştiriyorsun. Biliyor musun bunu?
Bak, tüfek,
Evet.
silah.
Tuttur bakalım eline tüfeğini. Nasıl taşıyor? Tutabiliyor mu gerçekten?
Bence bu öne giyiliyor. Bak çünkü ön kısmında yıldızları var. Ya.